Bir tane ilk yardım çantası seti koyuyoruz. İçinde ilaçlar, gazlı bez, yara bandı ve sizin kişisel ilaçlarınız olabilir. Bu tip şeyler bulunuyor. Bunu medikallerden temin edebilirsiniz. Vücut sıcaklığınızı korumak için bir tane battaniye, birkaç parça yedek kıyafet. En önemli ihtiyaç olan su. Bunları şöyle köşelere yerleştirelim. Uzun ömürlü, sizi tok tutacak yiyecekler, besinler, şöyle konserve, protein barları, kuru yemiş, krakerler gibi. Bir tane radyo olması çok ama çok önemli, hayati değer taşıyor. Çünkü radyolar telefonların aksine asla kesintiye uğramıyor. Devlet size ulaşmaya çalıştığında anons vesaire duyabilmeniz için radyo hayati bir önem taşıyor. Tekrar söylüyorum. Işıksız alanda aydınlık sağlaması için güçlü bir fener. Yardım ekiplerine sesinizi duyurabilmeniz için ve işaret çakabilmeniz için bir tane düdük. Bir tane power bank. İsviçre çakısı. Ben de İsviçre çakısı değil de şöyle çok fonksiyonlu bir şey var. Çünkü bir şeyleri açmak, delmek, kırmak vesaire gerekebilir. Çok amaçlı, çok fonksiyonel. İki tane şöyle selpak koyuyorum. Bir tane